Dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Entra'ya bakacağız. Entra e, çok sorulmuştu. Değerli dostlar, Entra'da tavan bozulduktan sonra e, yani yaklaşık on altı e, fiyatlarından şu anda yaklaşık olarak böyle dokuz seksenlere kadar inmiş durumda. Ve dokuz seksen bandında da bir e, taban oluşturuyor gibi değerli dostlar. Yani burada bir destek bölgesi şu anda oluşturuyor gibi bir izlenim var. E, para girişlerimiz biraz böyle gelmeye başlamış. E, hafif pozitif emareler var. Ama daha e, elimizdeki döneler için yeterli mi? Yeterli asla değil. E, fakat hani pozitif, ufak da olsa pozitif işaretler var. E, yakın izleme gerektiren bir e, duruma doğru e, geçiş yapıyor gibi gözüküyor. Çünkü bir e, tabanda artık bir yat, hafta yatay bağlayacak e, bir e, yapı oluşturuyor. E, tabi buralardan da artık üst banttaki dirençlerinden red deyip aşağı doğru sert satışlar gelebilir. O ayrı mesele de. Yakın takip etmek gerekiyor bu yüzden. Çünkü çok uzun süredir bir satış modunda. Taban bozduktan sonra e, neredeyse e, yaklaşık yüzde elli bandında e, bir e, yüzde kırk bandında bir salınımı olmuş diyelim. E, yani bu noktada biraz böyle dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki elbette. E, Entra için önemli olan ilk noktada on seviyesinin üzerinde kapanışlar. on seviyesinin üzerindeki kapanışların ardından e, on yirmi bölgesi kademe kademe böyle on otuz beş e, ve nihayetinde on elli bölgesinin üzerine kademe kademe atabilirse eğer e, bu noktada biraz böyle tekrar pozitif e, işaretler e, bize vermeye başlayacaktır. E, çünkü bu kademeleri e, almamız lazım ki bize biraz böyle e, şu ana kadar yediği güçlü satışın arkasından e, tekrardan toparlanma hissiyatını verebilsin. Eğer ki aşağıda bir geri çekilme durumunda, e, eğer şu bölgeden e, on seviyelerinden bir red yemesi durumunda e, dokuz seksenlerin altına sarkmasıysa biz tamamen e, şu anki var olan düşüncemizin e, ortadan kaldırıp e, var olan şu ana kadar gelen e, güçlü düşüş trendine devam ettireceği yönde de bir e, fikir oluşmasına sebebiyet verebilir. Ama e, şu anda dokuz seksen bandındaki oluşan taban iyi görünüyor. E, bir alt seviyede dokuz kırklar var. Muhtemelen bura tutmazsa bu bölgelere biraz daha, bura biraz yorarak getireceği için bura biraz daha e, sağlıklı tutabilir ama e, şu anda var olan yer tutmuş ve e, biraz da hacimler gelmeye başlamış gözüküyor. Yakın takip gerektiriyor. Bu yüzden e, biraz daha incelemelerimizi e, artırabiliriz bu noktada. Kâr marjı biraz zayıf. Değerlenmesine bakarsak, nakit akışına bakarsak biraz sıkıntılar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Baktığımız zaman aslında e, teknik ve temel anlamda tam anlamıyla e, verimli bir sonuç alamayacak e, görünümünde. E, lakin Şu anda temel verilerini e, geride bırakıp teknik olarak incelediğimizde var olan hacim girişleriyle e, tabanda bir e, oturma e, bandı üzerinde e, şu an kalmasıyla e, bir tık böyle dikkatimizi çekecek durumda. E, Entra için şimdi bunları söyleyebilirim. Umarım bol kazançlı, bol yatırımlı e, olur. Herkes için kolaylıklar diliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir.